Ela.
Hani nerede küçük?
Ela bir sürü koyun. Geliyorlar Ela sana doğru.
Hiç kokmaz kız.
Mm-mm. Ela hiç korkmuyor.
Ela yakalayalım mı bir tane?
Üzerinden yakaladık seni.
Abiye söyle bir tane yakalasın bize. Bir tane yakala de.
Bak.
En küçüğü olsun de, en küçüğü. Heh. Heh. Tut abi sonu. Heh. Hadi gel.
Ay Ela.
Gel Ela.
Seveceksin mi? Hadi gel sev.
Gel tut gel. Gel. Gel.
Ana ay ay ay.
Gel Ela.
Hadi.
Bırak. Gel Ela.
Korkma korkma korkma.
Gel baba. Gel baba. Gel baba. Gel sev.
Hadi sev. Hadi sev.
Sev bir sev sev. Dokun dokun. Korktun mu? Hadi dokun.
Alo, değil değil kızım. Ananas güzel.
Hadi şurayı bir tut. Şu, şu gözlerini bir sev gözlerini. Sevmeyeceksin mi?
Bırakalım mı Ela, gitsin mi?
Bırakayım mı? Gitsin mi?
Annesinin yanına gitsin hadi.
Bir tane sev o zaman. Tamam.
Ay.
Uy uy uy.
Oy oy oy.
<laughs> Ne yapıyor Ela?
Nasıl diyor kız? Alo.
Bu biraz büyümüş.
Kulaklarını bir tut kulaklarını.
Aa, me de.
Bak küpelerini gördün mü kulaklarını?
Ne yapıyorsun de?
Ela ama hadi gitti, uzaklaştılar.
Karnın doydu mu de?
Ay.
Uy uy. Hadi bırakayım mı? Bırakıyorum, gidiyor.
Gidiyor.
Bizim olsun, bizim olsun diyor. Eve tıkıver.
Bizim olsun da eve götürelim mi bunu?
Eve götür Ela.
Bakayım bir.
Ama annesini özler Ela.
Ela.
Evet.
Ela eve tıkıver.
Ay me dedi ya.
Oy, hadi gidiyor Ela, bırakıyorum.
Tamam hadi gitsin annesinin yanına.
Hadi koş anneye git koş.
Güle güle me.
Gördün mü annesine nasıl gitti?
Nasıl yapıyor Ela, öyle mi gitti?
<laughs>
Nasıl gitti Ela? Ay. Nasıl gitti? Gitti. Ama hepsi burada bak. Mama yiyorlar. Sen de mi vereceksin mama? Onlar yiyor bak. Buradaki yeşillikleri yiyorlar. Evet. Me. Ne yiyorsun sen me? Ela bak sana bakıyor şu. Gelecek galiba Ela yanına. Ela sen korkmuyor musun M'lerden? Hiç mi korkmuyorsun? Ela peşlerinden gidiyor.
Gittiler.
Bekle. Dur kızım bakalım, buradan bakalım gel. Ay.
Wow!
<laughs>
Bakamıyorlar, bak hele.
Çok tatlılar değil mi Ela? Evet. Bir de köpek var. Aa Ela burada da köpek var biliyor musun? Bu koyunları korumak için.
Ya.
Bir.
Hı hı. Ama çıkmayalım artık, gitmeyelim. Onlar evine gidiyor. Ela, koyunlar evine gidecek anne. Biz gidemeyiz ki onların yanında.
Aya.
Hadi sen onlara bir el salla.
Aa, mama.
Mama veremezsin. O elindekiler ne bakayım? Onlar taş yemezler ki taşları.
Ay.
Yemezler anneciğim taş.
Aa, gitti.
Evet. Hadi sen koyunlara bir bay bay yap. Yarın yine görürüz onları, tamam mı?
Bu da. An.
Gidiyorlar bak, güle güle koyunlar.
Koy koy.
Güle güle.
Ben.
Ela koyunları bırakamayacak galiba. Koyunların evine kadar gideceğiz biz.
Aya.
Ela gel. Bay bay yap.